Merhaba, adım Korhan. Ben ve ekibim çalıştığımız firmada yaklaşık üç yüz tane bilgisayar ve yirmi sekiz tane serverlık bir network'ü idare etmeye, ayakta tutmaya çabalıyoruz. İşlerimizi kolaylaştırması için bize sorunu raporlaması ve hatta bizim yerimize bazı sorunları tamir edebilmesi için bir sistem geliştirmeye çalıştık ve sanırım başardık, hatta güzel de oldu. Şimdi sistemin yapabildikleri hakkında size birkaç şey göstermek istiyorum. İlk önce güvenlik kameralarına başlayacağım. Ee, oradan doğru sistemin neler yapabildiği hakkında elimden geldiği kadar şeyi göstermeye çalışacağım. Ee, camera control. Camera control.
Lütfen seçmek istediğin kamerayı belirt.
Sistem bu halükarda bize e, ofisimiz içerisindeki e, güvenlik kameralarının tek tek ya da hepsini birden gö- görsel gözlemleme ya da kontrol etme şansı sunacak. Security camera.
Harici güvenlik kameraları devrede.
Şimdi birkaç kameraya bir göz atalım. Camera one,
Altıncı kat yangın çıkışı.
Camera five, Camera five
Beşinci kat ofis gerber arası.
mesela. Ya da başka bir kameraya daha bakalım. Camera ten.
Beşinci kat resepsiyon.
Güzel. Close camera.
Ana menüye geri dönüyorum.
Bu ekrandan sadece kameraya bakmak değil, bunun yanı sıra e, giriş çıkış voltajlarımızı hatta oda sıcaklığını e, da görebiliyoruz. Mesela e, voltaj kontrolü yapalım. Voltage control.
Voltaj kontrolü devrede.
Voltaj kontrolü basit olarak bizim az önce dediğim gibi giriş çıkış voltajı, hatta e, kesintisiz güç kaynaklarımızın sıcaklığı ve akü durumları hakkında bilgi verebiliyor. Kapat. Kapat.
Voltaj kontrolü kapanıyor.
Close the screen.
Monitörü kapatıyorum.
Şimdi de sistemin serverlar üzerinde yapabildikleri hakkında size birkaç şey göstermek istiyorum. Ee, arkadaşım size bazı servisleri elle kapatacak. Sahi mesela Exchange sunucusu üstündeki POP üç servisini kapatalım. Bu arada POP üç servisini kapatabiliyoruz ki bu çok kritik bir servistir. Ee, çünkü mevcut sistemimizde harici bir POP üç sunucumuz var.
Hatta o menüyü de kapatsayım.
Bilgi. X sunucusunda yer alan Popül servisi çalışmıyor. Sistemin sorunu çözmeyi denemesi için Fixit komutunu bekliyorum.
Sistemin temelde yaptığı şey her otuz saniyede bir, daha doğrusu sürekli ancak bir dönüş otuz saniye sürüyor. Sistemin üzerinde bizim kritik olarak belirlediğimiz bütün doneleri analiz etmek ve bunlar hakkında hata betimlediğini bize bildirmek. Ee, mesela az evvelki sorunu düzeltmesi için fix it now.
Sorunu gidermeye çalışıyorum.
Sistem şimdi temelde kritik olan ve çalışıyor olması gereken ne kadar servis varsa hepsini açmayı deneyecek. Ve çalışabildiği durumda eğer işlemi tekrar sağlıklı hale getirebilirse yaptığı durum hakkında bize tekrar sesle bilgi verecek. Bu arada e, onun bilgisini beklerken örneğin diğer Exchange sunucuda da benzer bir şey yapalım Sayın. Exchange isimli sunucudaki mesela örneğin bu sefer e, D N S servisini kapatalım. Ancak sistem mevcut durumu raporlasın Exchange ile ilgili, ondan sonra yapalım.
X isimli sunucuda yer alan Popül servisi sorunu giderildi.
Güzel. Exchange'in D N S'ini de evet kapatalım. Sistem sorun düzeltmelerini e, düzeltmek için ses komutları istediği gibi bunun yanında e, bir dokunmatik bir modülümüz var. Örneğin bunu da göstermek istiyorum. Control Panel.
Sistem kontrol panelini devreye alıyorum. Uyarı: X C isimli sunucuda yer alan D N S servisi cevap vermiyor.
Örneğin
Sistemin sorunu çözmeyi denemesi için Fixit komutunu bekliyorum.
şimdi de sisteme tamir etme komutunu vermektense dokunmatik panelden System Repair düğmesine basacağım.
Sorunu gidermeye çalışıyorum.
Ve e, bu düğmede benim sesle verdiğim komutun aynı işlemi yapacak ve dediğim gibi kritik olan servisi tekrar açmaya çalışacak. Bu arada açılabilirse tekrar bilgi verecek. Sistem sadece e, açık ya da kapalı olan servisi temelde e, gözlemlemiyor. Buna ek olarak e, işlemci performans oranlarını, hard disk boyutlarını, e, backup disklerimize kalan boş boyutları, hatta internet bağlantı trafiğimizi e, de raporlayabiliyor. Birkaç e, şey daha göstermek istiyorum fakat önce şu son durum hakkındaki mesajını versin. Çünkü bu sefer oluşan hatalar birbirine karışabiliyor.
X C isimli sunucuda bulunan D N S servisindeki sorun giderildi.
Evet. Artı e, örneğin cihazlarımızı da kontrol edebiliyoruz. Mesela bilgi işlem takım yazıcısını Sayın lütfen yazıcı kapar mıyız?
Çok güzel. Gene otuz saniye süreç içerisinde sistemin bize bunu raporlaması lazım ki e, biz bunu normalde kendi takımdaki, kendi odamızdaki yazıcı için değil, ofisin içerisinde e, hatta e, diğer ofislerimiz içindeki diğer bütün cihazlar için de bu yapıyı, bu sistemi kullanıyoruz. Dediğim gibi sistemin gene bize kısa bir süre içerisinde bunu raporlaması gerekiyor. Bu arada sistem
Uyarı: Bilgi işlem takımı yazıcısı çalışmıyor.
açalım tekrar sayayım. Bu arada sistem sadece e, Türkçe değil, e, sistemin hem Türkçe anlayabilsin ya da Türkçe konuşabilsin, esasında ama İngilizce de anlayabilsin şeklinde dizayn etmeye çalışıyoruz. Ve e, gerek ses komutu ya da gerek düğmesel komutlarla, düğmesel kontrolle sistemin kendisini İngilizce tercüme etmesini sağlayabilirim.
Bilgi işlem takımı yazıcısı sisteme yanıt veriyor.
Örneğin ses komutuyla yapalım. Translate to English.
Sistemi İngilizceye tercüme ediyorum.
Tercüme yaklaşık on saniye kadar sürecek ve on saniyenin sonunda bana vereceği bütün e, cevaplar İngilizce olacak ve benden beklediği komutlar gene İngilizce olacak. E, örneğin bu sefer de testi ben yapayım. Mesela bu sefer de X C ismini verdiğimiz Exchange sunucumuzun e, P O P üçünü elle kapatalım. Sistemin gene yakın zamanda bana bunu raporlaması gerekiyor. <clears throat> Hatta bunu yapmışken başka bir sunucumuzun yazıcı kuyruğu servisini kapatalım.
P O P three service on server X C is not working. It would affect the mail forwarding process for G P R S emails. If you want me to try to fix the trouble, say me, fix it now.
Ben bu arada başka bir ufak sorun daha yarattım. P R N isimli sunucudaki yazıcı kuyruğu servisini kapattım. Hatta bununla da yetinmeyeyim ve D C isimli sunucudaki gene kullanıcı direkt etkilemeyecek bir servis bulalım ve onu da kapatalım. Örneğin bunlara D N S server'ı kapatalım. Tekrar login olmaya çalışmayan kullanıcılar etkilenmeyeceklerdir. Ve sistemin bunu bize raporlamasını bekleyelim. Sistem temelde esasında Visual Basic e, tabanlı çalışıyor ve sistem üzerinde azımsanmayacak oranda e, DOS komutları var. E, esasında sistemin bütün...
D N S service on server D C is not working. If you want me to try to fix the trouble, say me, fix it now.
Ben bu arada P R N'ye ilgili de mesajına gelmesini bekliyorum.
E, sistemi esasında bütün tamir etme, düzeltme ya da translation gibi işlemlerini esasında e, DOS komutlarıyla yapıyor.
Okay.
Evet, şimdi sistemi tamir etmeye çalışalım. Şu mevcutta server D C'deki D N S'i kapattık. E, Exchange'deki P O P üçü kapattık. Ve P R N'deki Print Spooler servisi kapattık. Fix it now.
I'm working on the trouble. P O P three service on server X C is not working. It would affect the mail forwarding process for G P R S emails. If you want me to try to fix the trouble, say me, fix it now.
Sistem e, kritiklik seviyesine göre
D N S service on server D C is not working. If you want me to try to fix the trouble, say me, fix it now.
sistem kritiklik seviyesine göre bazı işlemlerde e, her hatayı gördüğü zaman her otuz saniyede bir tekrar bunu bize raporlamak üzerine dizayn edildi.
I'm working on the trouble.
Ve şimdi yaşadığı, fark ettiği sorunun hepsini çözmesi gerekiyor. Ya da en azından çözmeyi denemesi gerekiyor.
P O P three service on server X C back to normal.
Evet, P O P üç servisi normal döndü. Aynı işlemin server D C
D N S service on server D C is working now.
güzel. Hatta server P R N'deki print servisini de ayağa kaldırması gerekiyor. Ama zaten onunla ilgili hatayı okey. Translate to Turkish. Translate to Turkish.
Türkçe'ye tercüme ediyorum.
Sistem bu işlemleri yapmanın yanı sıra aynı zamanda bize gerek sesle gerek kontrol panelinden kullanıcılara e, toplu mesaj göndermek ki bu mesajlar e, çalışan bazı uygulamalarımızın e, sorun çıkartan bölümlerini lütfen acil kapatın bilgisini vermek için olabilir. E, ya da kullanıcılara e, yaşadığımız bir virüs sorunu hakkında anlık bilgi göndermek için olabilir. E, bunun yanında bütün sistemin, bütün ana omurgamızın e, kendisini update etmesi, Microsoft sunucularından gene e, Windows update'lerinin yapılması, diğer taraftan e, odanın sıcaklığının muhafaza edilmesi, klimaların odayı kontrol etmesi e, ve günden güne yeni şeyler ekliyoruz. Bunun içerisinde e, örneğin yedeklerle ilgili günlük backup işlemlerini takip etmesi ya da Exchange'in manuel backup'ları gibi prosesler var. Mesela Windows güncellemelerini yaptığımız zaman
Güvenlik güncellemelerinin yüklenmesi için Microsoft güncelleme sunucuları kontrol ediliyor.
Sistem bu durumda gidip ne kadar e, kritik servis server varsa hepsinin Background Intelligence Update ve Windows Update servislerini tetikleyerek hepsinin son update'lerini almasını sağlayacak. Sistemin temeldeki amacı <clears throat> bizim e, saatlerimizi alan ve günde bir en fazla iki defa yapabildiğimiz rutin kontrollerin sistemin otonom şekilde kendi kendine sürekli e, kontrol etmesi, bize raporlaması ve bizim gerek sorunu fark etme, diğer taraftan sorunun nereden kaynaklandığını bulma ve e, pek çok durumda da sorunu giderme işlemlerini bizim yerimize, bizim kontrolümüz dahilinde yapması. Teşekkürler.